Açısından şimdi İsra falan da şeyde İncil'de ismi geçen. Yani onları zannedersem düz gömmüşler başkanım da. Bundan sonra kaçak kazıları tespit edilmiş. Müze müdahil olmuş. Biz müze kazılarını deyince şehrin biraz dışında korunaklı muhtemelen işte şeyler olan gözetli nöbetçiler tutulan.
Oldu diye bir harita koymuşsunuz.
Bizim arkeolojik tespitlerimiz köyün olduğu yerde bir ama küçük bir kent payesi almamış ama küçük bir Roma.
Elhamdülillah. Nasılsınız? Elhamdülillah. Beraber. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah, sağ olun. Ne yapıyorlar?
Ben geçen sene de geldim.
Geçen sene. Kolay gelsin. En eski gelen kim? Nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Ne var ne yok? Belediye bu dönem zor. Personel çok umursamaya gerek yok.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
مرضانا وارحم موتانا بحرمة الفاتحة.
Nasıl? Elhamdülillah. İyi alışverişler.
Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi misiniz?
Allah razı olsun. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Elhamdülillah. Önemli yani.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bereketli olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Ama başkanım hoş geldiniz.
Maşallah. Böyle mi soğutulur bu?
Soğutma değil, bu bizim leblebi.
Ha.
Onu yapıyoruz soğutana kadar.
Geçirmiş oluyoruz. Özellikle yağışların azaldığı, iklim değişikliğinin etkilerinin fazlaca hissedildiği bu dönemde su kaynakları korumamız ve onları desteğiyle bu tesisi inşallah bugün güncel bedeli 65 milyon liraya mal olacak bu tesisin sınırlar içerisinde bu riskten en fazla zarar görecek şehirlerin başında geliyor. Onun için nevi deryasında bizleri nasiplendirmeye devam ediyor. Böyle bir maneviyata sahip seyir diyerek milletimize hizmet yolunda gece gündüz demeden çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Hasan Usta Osman Ustaoğlu'yla inşallah konuyu konuşuyoruz. Yeni ne yapabiliriz diye bu konuda da çalışmalarımıza sorunlarıyla ilgileniyoruz. İnşallah bundan sonra da verdiğimiz sözleri yerine getirmek için çaba sarf edeceğiz, gayret edeceğiz. Çünkü sandığı önünüze koysak Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bizlere çok büyük destek verdiniz. Onun için ne yaparsak yapalım biliyoruz ki Hakkı Başkanımızla istişarelerimizi ilçe başkanlarımızla birlikte yürütüyoruz. İnşallah bundan sonra da Seydişehir'imiz için
Tesiste yaklaşık 100 litre saniye kapasiteli olup sertlik seviyesi 10 ile 20 Fransız sertliğinde olacak. Bu tesisimizin Seydişehir'imize, Konya'mıza ve sizlere hayırlı ve mübarek olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Buradan çıkan içme suyumuzun daha kaliteli hale gelmesi amacıyla Büyükşehir Belediye'miz tarafından ilçemize kazandırılan bu yatırım çok büyük önem taşıyor. Saymakla bitiremeyeceğimiz bu hizmetlere bir yenisini ekleyen kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Başkanımıza ve bu hizmette emeği geçen tüm Büyükşehir bileşenlerine vefa dolu bu şehir adına yürekten teşekkür ediyoruz.
geldiğimiz her ziyarette özellikle bu bölgeden içme suyu temin ettiğimiz 6 mahallemizde suyun sertliğiyle ilgili özellikle hanım kardeşlerimizin çok yoğun şikayeti vardı. Çeşitli çareler aradık başka kaynaklardan besleyebilir miyiz diye ama maalesef imkan olmadı. Onun için buradaki tesis inşa edilerek suyun sertliğinin 38 sertlikten 10 ve 20 arasında neredeyse yarısından daha fazla düşüreceği bir tesisi bugün hayata geçirmiş oluyoruz. Özellikle yağışların azaldığı, iklim değişikliğinin etkilerinin Fazlaca hissedildiği bu dönemde su kaynakları korumamız ve onları ekonomik kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradaki su kaynağımızla ilgili debiyle ilgili bir problemimiz yok ama sertlikle ilgili bir sorunumuz vardı. O da özellikle içme ve kullanma suyunda konfor problemi oluşturuyordu. KOSKİ Genel Müdürlüğümüz, İlbank, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın desteğiyle bu tesisi inşallah bugün güncel bedeli 65 milyon liraya mal olacak bu tesisin test denemelerini yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede faaliyete geçmiş olacak. Saha ve peyzaj düzenlemelerini tamamladıktan sonra kullanımını açmış olacağız. Böylece vatandaşlarımız çok daha konforlu bir su kullanımına kavuşmuş olacaklar. Biz ne kadar yatırım yaparsak yapalım, ne kadar uğraşırsak uğraşalım, rahmet olmadan suyu bulmak mümkün değil. Onun için bulduğumuz her su kaynağını, çeşmeden akan her suyun damlasını mutlaka tasarruf etmemiz gerekiyor. Bu ülkemiz için artık bir milli güvenlik meselesi haline dönüştü. Konya'da ülkemiz sınırları içerisinde bu riskten en fazla zarar görecek şehirlerin başında geliyor. Onun için biz bir taraftan kaynakların kullanılması, kaynakların efektif kullanılması, verimli kullanılması için çalışmalar yaparken bir taraftan da tasarrufla ilgili konuları mutlaka ifade ediyoruz. İnşallah hep birlikte çocuklarımıza çok daha güzel bir Konya'yı emanet etmeyi Rabbim nasip etsin diye dua ediyorum. Tabii Seydişehir'deki tek yatırımımız bu değil. Özellikle Seydişehir atık su arıtma tesisimiz, Suğla ve Taraşça atık arıtma tesislerimizi biliyorsunuz tamamlayarak hizmetinize açmıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi şov yapmanın değil, icraat yapmanın, hizmet üretmenin, ülkemize ve şehirlerimize eser kazandırmanın peşinde koştuk diyerek milletimize hizmet yolunda gece gündüz demeden çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Tabii Seydişehir deyince Seydişehir'in kalbi Seyyid Harun Veli Hazretlerinin türbesinin ve caminin bulunduğu alan. Özellikle orada yapmış olduğumuz düzenlemeler artık Seydişehir'e gelen ziyaretçiler ve Seydişehirliler için bir konfor alanına dönüştü. Ama otoparkla ilgili bazı sorunları bugün ifade ettiler. İlçe belediye başkanımız konuyu konuşuyoruz. Yeni ne yapabiliriz diye bu konuda da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yine Bakırcı Evi'nin restorasyonunu tamamladık. İlçemize çok güzel bir itfaiye merkezi kazandırdık. Bilgihanemiz, Lise Medeniyet Akademimiz çalışmalarına devam ediyor. Sosyal kartla vatandaşlarımıza destek oluyoruz. Yani Seydişehir'in bütün sorunlarıyla ilgileniyoruz. İnşallah bundan sonra da verdiğimiz sözleri yerine getirmek için çaba sarf edeceğiz, gayret edeceğiz. Çünkü insanımız her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Konya'yı, Konya modeli belediyecilik anlayışıyla sadece şehrimizde değil, ülkemizde ve dünyada temsil etmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz, gayret ediyoruz. Rabbim bereketini versin diyorum. Tekrar Çaltepe Arıtma tesislerimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah hanımlarımız çeşmeden akan suyun kalitesini fark ettiğini görecekler. Bundan sonra da Seydişehir'imiz için çalışmaya, gayret etmeye devam edeceğiz. Böyle bahardan kalma bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bile suyu israf etmeyiniz buyuran, alemlere rahmet olarak gönderilmiş sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun.